Selamünaleyküm arkadaşlar, ben YakutPasa, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Mount ve Blade Warband Gekokujo serimiz kaldığı yerden güzel bir şekilde devam ediyor. Allah izin verirse bu arkadaşlar 11. bölümümüz olacak bu serimizin inşallah. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi devam oynamadan önce arkadaşlar bir özetlemek isterim. Önceki bölümde ne yapıldı, ne oldu, ne yaşandı diye belki bazı arkadaşlarımız önceki bölümü seyretmemiştir. Zaman olmadığından. Onlar için özetleyeyim. Önceki bölümde arkadaşlar grubumuzu güçlendirmek için asker topladık. Galiba biraz ticaret yaptığımızı hatırlıyorum. Belki de yanlışım olabilir. Ama arkadaşlar önceki bölümde işte Kofu şehrini ele geçirmek için hazırlandığımızı hatırlıyorum. Evet. Vallahi arkadaşlar en iyisi siz önceki bölüme bakın. Çünkü ben de tam olarak ne yaptığımı hatırlayamıyorum doğruyu söylemek gerekirse. Ama galiba arkadaşlar dediklerimi yaptık. Evet, şimdi onu boş verelim arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Şimdi buradaki kavgaya gireceğiz. Evet. Çünkü arkadaşlar buradaki gruplar bizim müttefiklerimiz Kofu'yu şu anda kuşatıyorlar. Bu da bizim için çok iyi arkadaşlar. Çünkü demin kavga bitti galiba. Geçme kaldım. İyi olmadı bir. Sorun değil. Lord Knight'la bir konuşalım. Bundan istesek görev alabiliriz. Alalım şimdilik arkadaşlar. Hemen yapmamıza gerek yok. Ben buradaki kavgaya girmek istiyorum. Neden? Biraz arkadaşlar deneyim toplamış oluruz böylelikle. Evet, çok güzel. Düşmanın 52 askeri var. Bizim 148. Olsun. Bizim sayımız zaten fazla. Rahat bir şekilde arkadaşlar zaferi alırız diye düşünüyorum. Şimdi bu nehir bizim için belki kötü bir etki yaratabilir. Bir önce karşıya mı geçsek? Bizimkiler ne yapıyor? Vallahi Lord... Aman ok atma, yanlışlıkla bastım. Durduğumuz yer çok tehlikeli. Biraz daha hızlı ilerlesek iyi olmaz mı? Vallahi düşman buradan bizi yer. İyi, karşıya geçtik. Ama düşmanımız şu anda nerede olduğunu bilmiyorum. Önde de durmak istemiyorum doğruyu söylemek gerekirse. Bizimkiler ateş etmeye başladı ama. Karşıda da arkadaşlar. Biz şöyle biraz sağdan gidelim. Of. Ah, yanlışlıkla arkadaşlar ağaca çarptık. Gözümün önüne bakmazsam böyle olur işte. Biz arkadaşlar sağ taraftan dalacağız düşmana. Saldırı emrini veriyorum. Ben birkaç ok atıyorum arkadaşlar içeri doğru. Belki az çok zarar verebiliriz düşmanımıza. Fazla zarar veremedik, sorun değil. Şimdi arkadaşlar önüme geçeni keseceğim. Tabii ben önce düşmezsem. <laughs> <laughs> Ben önce düşmezsem dedim, öldüm bile. Aa, lafın üstüne vallahi düştüm arkadaşlar. Vallahi billahi hiç iyi olmadı. Ya yapma ya. Ama canım azdı, belliydi. Ama benim kim nişan aldı da arkadaşlar vurdu orada ya. Gerçekten çok ilginç bir olay. Gerçekten çok ilginç bir olay ve hoşuma gitmeyen bir olay. Arkadaşlar. Savaşı kazansak da gerçekten böyle savaşa bakmak bayağı arkadaşlar, doğru söylemek gerekirse bir zoruma gidiyor. Çünkü benim askerlerim savaşırken ben böyle arkadaşlar durup bakıyorum. Ama canım da yoktu zaten. Ama gene de çabuk düştüm ya. Oyunu en zorda mı oynadığımdan böyle oluyor? E tabi. En zorda oynarsan düşman çok isabetli atışlar yapabilir. Kazanıldı mı da? Yok, şimdi kazanıldı. Çok güzel arkadaşlar. Buradaki muharebeyi kazandık. Bensiz de olsa. Evet, yardım ettiğimiz için bize teşekkür ediyor Lord Obatta. Aramız biraz daha arkadaşlar Lord Obatta'yla düzeldi. Ve tüm Takeda klandan. Bu çok güzel. Ve böylelikle arkadaşlar daha iyi asker toplayabiliriz. Evet. Bu güzel. Elimize geçenin hepsini alıyorum arkadaşlar. O değil de birkaçını bırakmak zorundayız. Kimleri bırakacağız? Arkadaşlar kimleri bırakacağız? Aa, şunların birkaçını bırakalım. Aa, yok, Gana değil. Gana'lar niye bakıyorum? Geri gel, geri gel. Ben bunların birkaçını bırakayım diyecektim. Yanlış. Arkadaşlar bir düzen oluşturdum. Şunları bırakalım. Evet. Ve bunların birkaçını alalım arkadaşlar. Şöyle. Ha, gerisi de kalsın, sorun değil. Neyi varsa alalım arkadaşlar. Ve bakalım neyi varmış. Yanlış yere girdik. Inventory 34 12 off. Tamam. Alalım bunu arkadaşlar. Oo, çok güzel şeyler bulduk. Bunu taşıyamıyorum atın üstünde maalesef. Evet, satarız. 33. Bizde 32'lik bir katana var. Bu çift elli Nodachi. Nodachi. Çift elli Nodachi. Bunu ben ikinci silahım olarak alacak. Bunu şimdilik iptal edeceğim. Zaten bir işime yaramadı doğru düzgün. Doğruyu söylemek gerekirse. Evet. Buradaki kavga bitti. Kuşatma devam ediyor. Şimdi ben burada bir kamp kuracağım arkadaşlar. Ve bekleyeceğim. O kavgaya girdiyseniz bana da söyleyin. Galiba arkadaşlar kavgaya girilmedi. Abi nereye gidiyorsunuz? Kuşatma var. Abi.
Biz ne yapalım? Bir mi kuşatayım o zaman, devam. Yok, ben kuşatamıyorum. Zaten kuşatma altında olduğundan galiba. O da onların uzaklaşması benim hoşuma gitmedi burada. Çünkü benim tek başıma kalmam hiç iyi olmadı. Takeda klanından bu klan arasındaki anlaşma bitmiş. A, köyler bunlar. Bu köylerden benim bir sıkıntım yok. Abi az kalsın kalbim iniyordu valla. Aniden geldiler. Başladı mı? Başladı. Hadi bakalım arkadaşlar. Katılıyoruz biz de. Bizim de katkımız olsun bu savaşta. Hadi yiğitlerim, hadi delikanlılar. Durmak yok. Ben buradan yardımcı olacağım size aslanlarım. Çok zarar veremesem de. Belki... Ah, hiç iyi atışlar yapmıyorum şu anda maalesef. Ya da Allah Allah. Biraz daha mı yüksek acaba ok atsam? Ama sanmıyorum arkadaşlar. Benim böyle durmam hiç iyi değil. Ben zaten zarar veremiyorum doğru düzgün arkadaşlar. Ok atarak düşmana. Bari öne çıkalım da öne gidelim de. O değil de şimdi vurulmam. İnşallah okçular tarafından. Vallahi hemen ölmek istemiyorum ya. Benim de savaşta bulunmak istiyorum. Oha, bu kılıç bayağı iyi abi ya. Ya görünüşü iyi. Daha kendini silah doğru düzgün göstermedi arkadaşlar. Ah, yaklaşmayın bana. Onu kestim. Onu aldım. Onu aldım. O gelişine vurursa ben biterim. Yonumu bir seviye atladı. Çok güzel. Onlara saldıran yok mu abi? Ben doğru söylemek gerekirse şimdilik sadece şöyle askerlerimin arasında kalmak istiyorum. Hemen ölmemek için arkadaşlar. Saldırı emrini verdim değil mi? Evet. Arkadaşlar vermişim zaten. Belliydi. Belliydi. Canım azdı. Belliydi düşeceğim hemen. Askerlerim ne yapıyor şu anda? Buradaki arkadaşlar düşman askerlerini yiyorlar. İyi, yakın zamanda arkadaşlar şehir yeniden bizim olacak. Tabi biz de yardım ettik diye arkadaşlar. Kesin ödüllendirecek galiba bizi. Büyük liderimiz Takeda. Evet. Ya biliyorum arkadaşlar diyeceksiniz ya abi savaşmıyor böyle çok keyifsiz geçiyor ama ben ne yapayım ya? Ya diyecek bazı arkadaşlar ya abi zorluk seviyesini düşün ne olacak ki? Yok. Arkadaşlar zorluk seviyesini düşüresim yok. Şimdi belki biraz bekleseydim can doldurmak için arkadaşlar belki doğru bir hamle yapmış oldum ama yani zaten savaşı kazanacağımız belliydi. Eğer ki katılırsak arkadaşlar o zaman Lordların gözüne girmiş oluruz. Bu da bizim işimize yarayabilir. Ama doğru söylemek gerekirse yine aldım bıçak. Bıçak diyorum, kılıç. Kılıç neydi onun ismi? Ana demin okuduydum, aklımdaydı ha, unuttum valla. Çok iyi bir silah arkadaşlar. O değil de bundan sonra artık vasarlı etse beni iyi olur yani Takeda. Bak o kadar bir şeyler yaptım. Bir türlü daha arkadaşı beni kabullenemedi. Yani artık ben de Takeda klan vasal olmak istiyorum. Bana yakışır abi ya. Takeda'lı olmak yakışır. Ben Yakut sanırım. Yani kaç asker kaybetmişik? 16 asker kaybetmişim. Sorun değil. Kaleyi ele geçirdik ya. Bu yeter. Şimdi Obata'yla bir konuşalım. Evet, arkadaşa yardımcı olduğumuz için teşekkür ediyorum. Kime verilsin diye sorabiliriz ama o beni şimdi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Benim istediğim sadece bir şey var. O da Lord Takeda'yla konuşmak. Ama Büyük Lord Takeda burada bulunmuyor galiba. Yok. Şu Lord'la bir konuşalım. Bunun asker sayısı zaten azmış abi. Nereye gidiyorsun? Nereye? Onu artık unutalım. Şimdi arkadaşlar, bari görevimizi yapalım. Zaten şehri ele geçirdik. Sunup bu şehrin arkadaşlar vergileri toplamamızı istiyorlar. İyi o zaman biz de vergileri toplayalım arkadaşlar. İstiyorlar derken isteniyor. Bir kişi tarafından isteniyor zaten. Evet. Takena Kalesi yakından da arkadaşlar düşman birimleri gözükmüş. Tamam, güzel. Juo köyünden biraz asker toplama ihtimalimiz var mı? Yok maalesef. Tüh. Sunup bu köyüne gidelim bir arkadaş o zaman. İleride köylerden de görev alsam iyi olacak arkadaşlar. Neden? Çünkü görev alırsam ve tamamlarsam aramızı biraz daha düzeltmiş oluruz. Şimdi o değil de ben hemen vergileri toplamayacağım. Neden arkadaşlar? Çünkü paramız çok az. A, paramız diyorum, canımız çok az diyecektim. Evet. Canımız çok az. Eğer ki bir olay çıkarsa arkadaşlar büyük sıkıntı yaşayabiliriz. Ama şunlara dalabiliriz ya. Şunlara dalalım. Canım az biliyorum arkadaşlar ama galiba bir sorun olacağını sanmıyorum. Şimdi bunu Samurai Gun'a yapacağım. Bunu da Master Archer yapalım. Spearman, Gun'a. Şunlara bir seviye verelim arkadaşlar. Ve Yomune'yle bir konuşalım. Bu arkadaşlar ne tür özellik alsın? Inventory Management verdim ama bir işime yaramadı maalesef. Dur bir First Aid için Intelligent yazdım. Intelligence mi neyse artık o. Yara bakımına arkadaşlar daha çok önem verilse iyi olur diye düşünüyorum. Evet, daha hızlı arkadaşlar iyileşir askerlerimiz.
Böylelikle ben de iyileşmiş olurum böylelikle hızlı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar buradaki haydutlara saldırıyoruz. İyi güzel de benim çok canım az. Ama sorun değil arkadaşlar. Benim askerlerim zaten iyi. Askerlerin hepsi değil de dur. Hepsi saldırsın. Sadece arkadaşlar atlar beni takip etsin. Daha hemen saldırı yapmasınlar. Evet. Haydutlara ben sağ soldan girmeye çalışacağım. Soldan daha uygun olur diye düşünüyorum. Evet. Şöyle gelin aslanlarım. Şimdi saldırın. Hadi bakalım. Çekelim bakayım bunu. At üstünde nasıl kullanılmış onu öğrenelim. Tamam arkadaşlar. Galiba ben öbür kılıcı iptal ederim. Abi çok iyi. Vallahi çok iyi bu silah. Benim hoşuma gitti. Tüh. Doğru düzgün birini öldüremedim galiba. Dur şunu ben alayım bari be. Aslanım be. Çok güzel. Arkadaşlar zafer bizim. Bazı askerler arkadaşlar terfi edebiliyor. Retrain yapalım birkaç tanesini. Güzel. Neyi varsa alalım arkadaşlar. Ve buraya bir kamp kuralım. Ne olur olmaz. Evet. Biraz bilerek bekleyeceğim. Arkadaşlar biraz can doldurmak için. Bunlar şu anda bir tehlike oluşturmuyordur inşallah bize karşı. Galiba. Birkaç samuray arkadaşlar terfi edebiliyormuş. Birkaç gönüllü birimlerden de. Ne kadar canım? Daha 18 abi. Kaç gün kamp kurmam lazım benim ya? Kofu evet liderimiz Takeda aldı. Normal tabi. Tek şehir olduğunu arkadaşlar alması normal. Acaba kaç gün beklemem lazım iyileşmem için? Daha acı... Abi ya öyle geliş yapmayın ya. Bir gün daha bekleyeceğim. Bir gün daha bekleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra gideceğiz Sunopu köyüne, ne olursa olsun. O Takeda değil mi? Takeda. Lord Takeda. Bir konuşalım senden be. Evet beraber savaştık diye arkadaşlar. Beni bayağı bir sevmiş. Bana verebileceğim bir görev var mı? Senin vasal olma hakkım yok maalesef daha. Beni vasal olarak görmüyor. %46 daha düşük ama arkadaşlar şu köye girip mesela gönüllü toplayabiliriz. Ve yiyeceğimiz yeteri kadar var mı? Var Allah'a çok şükür. Ama bize gene de yiyecek lazım olabilir. Bunları tutalım. Bunları şu o zaman arkadaş... Ne? Kofu şiiri yeni mi düştü abi ya? Abi bu nasıl bir şey ya? Ne yapıyorsun siz be?
Gene kuşatma altında. İyi, gidelim biz de katılalım. Yani kuşatma altındaysa kamp kurayım burada arkadaşlar. Dur bir. Şöyle gidelim arkadaşlar. Buradan alabiliyorsak bir şeyler alalım. Mesela pirinç gibi. Bize yiyecek lazım olacak. Evet. Şimdi arkadaşlar şuraya bir kamp kuralım. Paramız gittikçe azalıyor fark ettiyseniz. Evet. Maalesef azalıyor. Tabi ödemeler yapılıyor arkadaşlar. Ticaret yapmak zorunda kalacağım mı ileride bilmiyorum. Doğruyu söylemek gerekirse yaparım belki ama duruma bağlı. Abi ya niye köyleri yağmalıyorsunuz be? Evet arkadaşlar, saldırı başladı. Hemen giriyorum. Düşman zayıf ama arkadaşlar bu aramızı düzeltecektir. Bizim müttefiklerimizden Tagade'yle. Onun için arkadaşlar katılıyoruz bu savaşa. Ben buradan birkaç ok atacağım düşmana. İnşallah isabetli atışlar yapalım. Ama öyle gözükmüyor. O bana atış yapıyor ama zarar veremedi. Ya bir sefer abi, bir sefer ya. Aha vurdum valla. Vallahi vurdum. Bir de zarar verdim üstüne üstlük. Ama maalesef. Aha bir sefer daha. Burada durmayayım arkadaşlar. Çünkü açık alanda bekliyorum şu anda gördüğünüz gibi. Bu da benim için hiç iyi olmaz. Çünkü düşman bana isabetli atışlar yapabilir. Hem düşman beni görebilir sadece. Bu da tabii benim için çok kötü olabilir arkadaşlar. Şuna ben saldırayım ya da dur bir. Önde şu var. Şuna arkadan gireyim ben. Çok güzel. Ben zarar veriyorum mu? Az çok veriyorum. Ama arkadaşı çok iyi zarar veremedim düşmanıma. Şunu indireyim. Çekil. Çok güzel. Şunlara yetişebilir miyim buradan acaba? Yok, galiba karşıya geçmem lazım arkadaşlar. Evet, dikkat edin aslanlarım. Dikkat edin. Of of of. Ben diyorum da kendim dikkat etmem lazım. Doğruyu söylemek gerekirse hiç can kaybetmeye meraklı değilim arkadaşlar. Evet. Onun için ilerlerken dikkat edeceğim. Şöyle. Oo da düşman ne kadar askeri varmış abi daha ya. Vallahi. Of, ok pis geçti ama abi arada zarar aldım biraz, sorun değil.
Şöyle aradan birkaçını kesebilirsem ne mutlu. Aslanım be. Bir kestin ama çok iyi bir zarar veremedim. Of of of. Bunlar baya... Abi. Onu kestim, onu aldım. Onu da alacağım. Abi gene mi can kaybettim? Gene başardım can kaybetmeyi değil mi? Evet, gene başardım maalesef can kaybetmeyi. Olsun. Biraz deneyim topladım. Biraz deneyim topladım. O diyor bu kılıcı her yerde kullanamıyorum ya. Çok kalabalık oldum arkadaşlar, kullanmakta sıkıntı yaşıyorum. Biraz yüksek atayım. Belki vurabilirim böylelikle. Orada biri var mı abi? Vallahi karanlık olduğundan maalesef arkadaşlar doğru düzgün göremiyorum. Galiba arkadaşlar açık alanda savaştığım zaman bu kılıç çok iyi olur gibi geliyor bana. Çünkü kalabalık oldum arkadaşlar, savurdum mu kılıcı yani doğru düzgün düşmana zarar veremiyorum. Bana öyle geldi galiba ya da. Ama çok zarar verdiğime dair bilgi ve yazıyordu solda. Belki de öyledir. Aa, ne bileyim ya, aman boş ver ya. Savaş gitsin. Oo, geçmiş olsun. Aslanlarım ya, daha pes etmiyorlar. Dur, tek elli kılıcımı alayım arkadaşlar. Çift elli de kullanabiliyorum ama tek elli de. Tek elli kullanayım şimdilik. Zaten güç farkı yok arkadaşlar fazla. Ah, öleceğim. Öleceğim. Ölmek istemiyorum. Of, çok şükür. Orada düşman askeri var. Devam edin aslanlarım. O değil de bayağı can kaybettim. Olmazsa arkadaşlar birkaç tur diyorum. Aklım başka oyuna gitti. Birkaç gün arkadaşlar şehrin içinde beklerim. Can doldururum biraz. Ondan sonra arkadaşlar görevimi tamamlamaya gideriz. Evet. Kaçıncı defa şehri ele geçirdik ya? İkinci defa arkadaşlar, inanılmaz. Çok şükür zafer bizim. Evet. Aa, duruş ne güzelmiş. <laughs> 4 asker kaybetmişik. Sorun değil. Şimdi arkadaşlar ilk önce pazara giriyorum. Çünkü bazı satacağım şeyler var. Mesela silah gibi arkadaşlar, lazım olmayan. Bok hiç bize lazım olmaz. Zaten zarar da vermiyor. Şimdi arkadaşlar elimizde olan giysileri satalım. Az çok para ettik. Güzel para ettik hele. Yiyecek alma için paramız var ama çok pahalı olduğunu düşünüyorum. Şundan biz gene de alalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Yani elimizde biraz da olsa yiyecek olsun arkadaşlar. Şimdi ben burada şöyle birkaç gün bekleyeceğim. Evet, birkaç gün bekleyelim arkadaşlar. Ondan sonra bu bölüm bitireyim. Evet.
O onları yakalasa... Dur bir. Onları yakalayacağım ben. Evet evet, dur dur, yok yok, bekleme artık. Gel gel, şu köylülere yardımcı olalım burada. Evet arkadaşlar, şunları saldırayım. Bunları aradan alayım bir güzel. Hadi aslanlarım, gösterin kendinizi. Hadi. Atları ben arkadaşlar yanıma isteyeceğim. Atlar çünkü hemen saldırma ihtimali var. Arkadaşlar. Ronin Kavaleri, bir de Hatamata. Ronin Kavaleri. Aynı Samurai Kavalerisi gibi zaten. Evet. O saldır saldır, bu kadar hızlı geldiklerini bilmediydim. Zarar verdiğimi sanmıyorum arkadaşlar. Arkadaki düşmanlar çok güçlü değil. Kesemedim maalesef. Ateş ederse vurabilir valla. Vurmadı ama. Vurmadı. Tamam. Çok güzel. O bizden. O bizden. Şunu alırım. Ah, isabetli vuramadım ama arkadaşlar biraz tecrübe topladım. Çok güzel. Hüner puanım yükseldi. Yardım ettiğimiz için teşekkür ediyor. Bir şey değil aslanım. Her zaman. Ne varsa arkadaş hepsini alalım. Ha, birkaç askerimizi arkadaşlar terfi ederim. Mounted Retrain'e olsun olsun, evet. Kesin. <laughs> Bir tane esirler oldu. Şimdi pazara gidelim arkadaşlar. Ele geçirdiğimiz ne varsa satalım. Fazla bir şey ele geçirmedik ama para paradır arkadaşlar. Balanced Katana, Nagamaki. Güzel silahlar da var. İleride arkadaşlar paramız oldu mu alırız. Neden olmasın. En iyisi ben bir gün daha bekleyeyim şöyle. Güzel bir şekilde. Köy yeniden arkadaşlar tamir edildi. Artık yeniden galiba asker yetiştirebiliriz oradan. Çok güzel. Evet arkadaşlar. İnşallah bu bölüm hoşunuza gitti. Önümüzdeki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.